Kana kana suyumdan içeride ferahlarım, sana zeval gelmesin diyedir dualarım.
Dadaşlar oynarlar hançer barını. Güvenirsin gücüne, düşünmezsin yarını. Atanı, dedeni, bütün varını, seni çok özledik güzel Erzurum. Gönül kucak açıp sana varınca, sevgi hasretle selamlaşınca, divanında helalleşince seni çok özledik güzel Erzurum.
Minnet ederler. Yengülü gidip ay balam tez oynamasın. Yengülü gidip ay balam tez oynamasın. Ben bilirim ricam.
Mahalle programında Osman Nuri abimizle buluşacağız. Nerede buluşacağız? Tabyalarda buluşacağız. Ve Erzurum'un eşsiz güzelliklerini sizle paylaşmış olacağız. O zaman hep beraber gidelim.
Düşmanlar oturmuş bize bakarlar. Kızıl güller al yanağa takarlar. Kızıl güller al yanağa takarlar. Sonra söyler başımıza kakarlar. Dudağın altında balam dil oynamasın. Dudağın altında balam dil oynamasın. Sonra söyler başımıza kakar.
Selamünaleyküm.
Selam, aleykümselam.
Nasılsın Osman abi? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Erzurum soğuk.
Evet, havası soğuk olabilir ama insanları sıcak. Hem de sıcakkanlı. Ayrıyeten bir manevi havası var. Bu da hepimizi birlikte kucaklıyor.
Elhamdülillah.
Evet, kıymetli Osman abi, şu an neredeyiz biz?
Biz şu anda Aziye tabyalarındayız.
Erzurum'un yukarılarında Aziziye Tabyası'ndayız. Hep beraber bir gezelim.
Evet.
Erzurum'u gezeceğiz tabii inşallah. Bir bakalım neler varmış.
Buyur.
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 Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kıymetli abimiz.
Buyurun, bu da benim abim Muammer Bey.
Benim adım Muammer Paki, Osman Nur'un kardeşiyim.
Evet.
Safa geldiniz, hoş geldiniz Aziye tabialarına ve göbeğine Erzurum'un manevi.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Buranın özelliği ne?
Buranın özelliği Osmanlı-Rus Savaşı'nda 1860'lı ve 1870'li yıllarında Sultan Abdülaziz'in yaptırmış olduğu Osmanlı-Rus ve İran'a karşı yapılan bir tabiye.
Evet kıymetli abim, beraberce o zaman bir gezinti yapalım Erzurum'da. Buradan devam edelim. Buyurun. Kıymetli abim, niye Nene Hatun demişler?
Nene Hatun aslında bütün bayanları simgelediği için, temsil ettiği için.
Temsil ediyor.
Şimdi şuraya bakarsanız Harputlu Osman Bedrettin Efendi Ayaspaşa, yanılmıyorsam Ayaspaşa Camisi'nde sabah namazını, ezanını okurken tüm halk galyana geliyor. Halk ve asker ellerinde ne varsa almışlar. Rus'a karşı mücadele yapmışlar. Kadını, erkeği, yaşlısı, şurada da zaten bellidir, simgeleri vardır. O mücadeleyi vermişler. Halkından, askerinden beraber savaşmışlar ve bu toprakları bize vatan bırakmışlar.
Elhamdülillah.
Burası komuta merkezi. Bir ara dizilerde de oynanmıştı. Duvardaki kan, subayımızı burada kestiler, şehit ettiler. Halen daha kan izi belli. Bunun özelliği komuta merkezi burada olduğu için.
Şu anda yoğun bir ilgi de var buraya, Erzurum'a. Herkesi davet ediyoruz. Herkes Erzurum'a gelsin.
Gelsinler, görsünler. Soğuk diye gelmemezlik yapmasınlar.
Yo iyi ya.
Asla. Şimdi soğuk diyorlar ama şöyle bir şey var. Şu anda soğuk her tarafta ama normal bir kat elbiseyle durulabiliyor. Soğuk desinler, insan elbisesi, yani doğu tarafta insan elbisesini giydiği zaman mutlaka ama mutlaka üşümez.
Evet.
Ama batı tarafı dediğin zaman öyle değil. Adamın iliği bile kuruyor.
Ya bir de burada şey var, gönül sıcaklığı var.
Şimdi ondan ziyade bir de şu var. Buranın biraz rakımı yüksek olduğu için soğuğu fazla dokunmuyor. Yani eksi 20'lerde normal gezebilirsin.
Eksi 20. Ama rakımı düşük olan yerlerde artı 5'lerde üşürsün. Bizim burada 0 derece çok iyi derece. Sıcak demektir.
Ben de diyorum onu. Erzurum çok soğuk ama bu muhabbet ısıtıyor bizi.
O kadar.
Muhabbetin sıcaklığıyla.
O kadar da olsun değil mi?
Tabii yani. O zaman şimdi acıktık. Beraberce cağ yemeye gidiyoruz. Evet değerli izleyenler, Erzurum'da cağ kebabı yemek için geldik. Heyecanlıyız.
Evet. Cağlarımız da geldi. Evet.
Evet, cağlar da geldi bu arada.
Hoş bulduk.
Sağ olasınız. Nedir bu cağ kebabının özelliği?
Kuzu et olması. Ya kuzu et olacak ya keçi et olacak. Başka etten olmaz.
Bu Erzurum'a has tabii, değil mi?
Erzurum'a has. Başka yerde de yapsalar da bu lezzeti bulamazlar. Çünkü yüksek rakımlarda, yaylalarda otlayan hayvanların etleri, ovalarda olan hayvanların etleri bu lezzeti vermez.
Evet. Erzurum'un bütün vilayetlerinde, ilçelerinde bu herhalde yapılıyor.
Vilayetlerde de, ilçelerde de yapılır ama bunun öz şeyi Oltu, Tortum, Uzundere ve Yusufeli, Artvin'in Yusufeli'ne bağlı ilçesi var. Bu bölgelerin asıl yeri burasıdır.
Ha bir de şöyle var yani, belli ilçelerde daha kıymetli oluyor.
Tabii. Tabii. Bunun asıl şeyi yabanı geçinin etinden olur. Bu yabanı geçi bu sefer olmayınca keçiden, şimdi de kuzudan. Ya keçi ya kuzu. Başka olmaz. Mümkün değil. Bu lezzeti de bulamazsın, olmaz da. Yiyemezsin bile.
O zaman soğutmadan başlayalım.
Evet, buyurun.
Afiyet olsun. Değerli izleyenler, Erzurum evlerine geldik. Kadayıf dolması yemeğe.
Evet.
Haydi bismillah.
Güzeller bezenmiş toya giderler. Sizlere emanet yar oynamasın. Sizlere emanet yar oynamasın. Ben bilirim rica minnet ederler. Yengülü gidip ay balam tez oynamasın. Yengülü gidip ay balam tez oynamasın. Ben bilirim rica minnet ederler.
Yengülü gidip ay balam tez oynamasın. Yengülü gidip ay balam tez oynamasın.
Düşmanlar oturmuş bize bakarlar.
Değerli izleyenler, Fuzul TV'de mahalle programında Erzurum'da kıymetli Osman Nuri abimiz ve Muammer abimizle birlikte yorulduk. Erzurum evlerindeyiz. Erzurum'un en meşhur tatlısı olan kadayıf dolması inşallah birazdan hazırlandı.
Dolması.
Ama öncelikle Osman abiye sorayım bu Erzurum evleriyle ilgili. Burada neler var Osman abi?
Şimdi burada önceden tarihte yaşamış olduğumuz Erzurum evlerinde normal kendi kültür, kendi evlerimizde olan her şey burada bulmak mümkün. Yani Erzurum evlerinde tandır vardı, tandır burada var. Tandırların yanlarında malzemelerini koyabilecek gözler vardı ve burada hepsi var.
Evlerimizde kullandığımız bütün malzemeler mevcut. Burada görebilirler tarihi olarak. Zaten şu anda da ekranları başında bizi izleyenler görüyorlardır. Peki gelelim kadayıf dolmasına. Bu kadayıf dolmasının özelliği ne kıymetli abim?
İçinde ceviz olması, diğerlerinin dışında bunun içinde sarmalı olması, bir de yumurta yağda kızartıp pişiriyorlar. Hepsi şerbetleniyor, geliyor yani.
Şerbetleniyor. Ondan sonra
Bunun özelliği Erzurum'a has olması.
bir tadına bakalım. Bismillah diyelim.
Altında balam göz oynamasın. Kara kaş altında balam göz oynamasın.
Ben demirem oynamasın oynasın hanım. Dudağın altında balam dil oynamasın.
Gayet lezzetli Muammer abi.
Evet.
Biz o zaman bunu devam edelim yemeğe.
Biz devam edelim.
İzleyenlerimize de diyelim ki, ne diyelim?
Tatlımızı yiyelim, çayımızı içelim. Muhabbetimiz hoş daim olsun.
Değerli izleyenler, biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Erzurum'a gelip muhakkak bu tadı tadmanızı arzu ediyoruz. Mahalle programında Erzurum'daydık. Bir sonraki durağımız acaba neresi? Hep beraber heyecanla bekliyoruz. Efendim görüşmek üzere. Bizlere de afiyet olsun.
Oynamasın. Ben bilirim rica minnet ederler. Yengülü gidip ay balam tez oynamasın. Yengülü gidip ay balam tez oynamasın.
Ben bilirim rica minnet ederler. Yengülü yedip ay balam tez oynamasın. Yengülü yedip ay balam tez oynamasın.
Düşmanlar oturmuş bize bakarlar. Kızıl güller al yanağa takarlar. Kızıl güller al yanağa takarlar.